Mersin Çamlıyayla'da yaşayan ev hanımı bir bayanım Dilek Ersöz. İğne oyası yöresel el sanatlarımızdandır. Çamlıyayla'ya özgü iğne oyalarımız, modellerimiz vardır. Biz bunları iğne, iplik, kloş iplik, naylon iplik, ipek iplik, suni ipekle de yapabiliyoruz. Bunları internet üstünden satışını yapıp aile bütçesine daha çok katkıda bulunmak istiyoruz. Çok farklı modellerimiz var. Böyle broşlarımız, gözlük iplerimiz, kahve yanına sunumluk oyalarımız, yazma modellerimiz ve bu modellerimizin çeşitleri daha da çok. Siparişe göre, isteğe göre çoğaltabiliriz. Biz şimdi bir katalog hazırlamayı düşünüyoruz. İnternet üstünden sipariş alıp daha çok ürün üretmek istiyoruz. İnşallah daha çok satış yapıp aile bütçesine katkıda bulunmak istiyoruz. Çamlıyayla'da iğne oyası çok meşhurdur. 7'den 70'e bütün bayanlarımız yapar iğne oyasını. Çok farklı yöremize ait modellerimiz de vardır. Tasarlayacağımız uygulama ile inşallah daha da iyi sonuçlar alacağımızı ümit ediyoruz.